Birlikte geleceğe yön vereceğiz. Darıca, gençliğiyle güçlenen bir kent olacak. Gençlik katılım ekibiyle dil, din, ırk, renk, cinsiyet ve düşünce açısından ayrım yapmadan ortak akıl esas alınarak gençlik politikalarının oluşturulmasını ve geliştirilmesine öncülük edeceğiz. Darıca'da gençlerin sorunlarına öncelik verilmesini sağlayacak bu ekip, kent yaşamının zorlukları, ihtiyaçları ve çözüm önerileri üzerinde tartışacak. Darıca'nın geleceğini gençlerimiz şekillendirecek. Gençlik Katılım Ekibi, çeşitli görüş ve düşüncelerin bir araya gelmesine imkan tanıyacak ve gençlerin sosyal ve kültürel açıdan gelişimlerine katkıda bulunacak. Ayrıca Darıca'nın ihtiyaçlarını ve sorunlarını gençlerin perspektifinden ele almak, kamu kurumlarıyla gençler arasında köprüler kurmak ve Darıca'ya duyulan aidiyet duygusunu güçlendirmek, Gençlik Katılım Ekibi'nin hedefleri arasında yer alacak.